Bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynuyoruz. Ben bu oyunu gerçekten çok seviyorum. O yüzden bunu seçtim. Başka bir günde bugün gene Brawl Stars oynayacağım.
Tehlikeli bir
Ve video çekeceğim.
Biraz bahsetsene kendinden.
Bir sürü oyun videosu çekeceğim bugün.
Ben dağcıyım, sanatçı, camcıyım, ağacı korkarım.
Hem de ilk videolarım olduğu halde. Bugün kanalımın açmanın ilk günü arkadaşlar.
İnanamıyorum.
Ama ben yine de bir sürü video çekeceğim.
Yani mesela neden dağcılık?
Babam izin verirse bir çağını yükleyeceğim yani arkadaşlar.
Benim annem evleri günde değil derdi. Evde için yaşananlar camları camları silerdi.
Şöyle. Ben bu oyunda Pro Max'im. Bayağı iyiyim yani, Pro Max'te
Böyle camın altında dururdum. Sanki düştüğümde tutacakmışım gibi hissederdim.
Hop. Çıkıdı çıkıdı bım bım bım.
O kadar hiç korkmuyor muydun?
Korkmaz olur muyum?
Yes. Ha, yemişler. Görmüyorum.
En çok da ben korkuyordum. Ama bana çaktırmamaya çalışıyordu.
Heh, öldü o kişi. Arkadaşlar. Hemen aynı şekilde
Çok tatlıydı o korkan, güzeldi. Annem öldükten sonra yüksek yerlere tırmanmaya başladım.
oraya yaptım. Oo, adama gelen birisi varmış.
Tutunup ayaklarımı boşlukta sallıyordum.
Arkadaşlar yedim onu. Yedim yedim. Benim.
Belki de.
Yaparım. Hop. Şingir şingir şingir.
Bu kadar özel olduğunu bilmiyordum.
Bak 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 bak. Pro.
Özel tasarlanmak kadar özel olmadım zaten.
Arkadaşlar çok iyiyim vallahi, çok şanslıyım. Arkadaşlar yani çok az zaman önce başladım ve şu an kocaman bir yer
Ama biraz bence sen anlat. Çünkü sürekli ben anlatıyorum, kendimi kötü hissettim.
Ne anlatayım?
yapmış.
Sen anneni ne zaman kaybettin?
10 yaşındaydım. Korkunç bir gece. Gök gürüyor.
Aa, utanmadan yiyor, bu ne be?
Şimşekler çakıyordu. Annem zaten hastaydı.
Ay, herkes yedim. Arkadaşlar benden korkacaklar yani.
O gece hastaneye gittiler. Sık sık gidiyorlardı.
Yakında. Para para beste.
Ama bir daha geri dönmeyeceğini anladım o gece.
Kalp parmak kısılanlar. Aa!
Nerede yaşamıştın?
Arkadaşlar.
Çıkarken annemin
Ninja.
bunun içine sevgimi sakladım.
Ben çok fazla bir kere de falan yemişliğim var da.
Seni korur dedim.
Aa, beni yedi, o öldü.
Ben de o günden beri hiçbir şeyden korkmuyorum.
Ay yazık canım, seni yedim ben.
Bu arada sen ne okudun hiç konuşmadık.
Arkadaşlar bu ne ya?
Ben Boğaziçi mezunuyum. Bilgisayar mühendisliği.
Bunlar mı?
Yok artık.
Beni yiyen kişi ben de yerim.
Üniversite dediğimiz bu muydu yani? Ben açık öğretim falandır diye düşündüm.
Oh canımı da desin öldü.
Şimdi sen diyeceksin ki madem cam siliyorsun neden okudun?
Yani insanın aklına gelmiyor değil.
Annemin yanına gitmek için çok çalıştım.
Arkadaşlar çok güzel bir yer.
Son isteğiydi diye biliyorum.
<gasps>
Onu yerine getirdim.
Ya bu ne be?
Annemden sonra hayatım sırf para kazanmak için
Arkadaşlar beni yemedi. <laughs> İki tane mavi alt ettim ben.
Arkadaşlar.
Hadi.
Odanız. Odamız derken
Arkadaşlar çok iyi.
beraber mi kalacağız? Siz hani şimdi nişanlısınız ya. Bir de başka oda yok zaten. O zaman iyi geceler.
İyi geceler.
Ay. Arkadaşlar ne haksızlık ya bu ne? Aa. Arkadaşlar tek orası kaldı. Direkt oraya yiyeceğim. Hop. Aa, ne yaptım ben? Tek orası kaldı.
Yani ben bir battaniye, bir yastık dışarıda yatabilirim. Sıkıntı yok.
Hadi arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Herkese görüşürüz.